Şahin merhaba.
Merhaba Tunç Bey.
Nasılsın?
İyiyim, size sormak lazım. Sizler nasılsınız?
İyiyim. Hoş geldin Tunç Berkman'la Ezberiboz programına.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsun? Bir kendini tanıtır mısın Şahin dinleyicilerimiz için ya da izleyicilerimiz için?
Evet. İsmim Şahin Gümüş. İstanbul Medipol Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finans 2. sınıf öğrencisiyim. Neler yapıyoruz? 1998 doğumluyum. Denizliliyim. Aynı zamanda Medipol Üniversitesi'nde International Trade and Finance Club'ın kurucu başkanlığını yapmaktayım. Böyle farklı olmak için sizin gibi iş dünyasından insanlarla konuşup kendimi geliştirmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Girişimci ruhun da var. Farklı işler de yapıyorsun.
Evet.
Peki başlayalım senin sorularla.
Evet, şimdi birinci soruyla başlayalım o zaman. Benim sorum şuydu. İş dünyasında başarılı olmak isteyen kişilerde olması gereken temel yeti ve özellikler neler olmalıdır?
Güzel soru. <laughs> Zor sormuşsun Şahin. Şöyle baktığın zaman bir kere bence sürekli gelişime açık olması lazım. Eğitime açık olması lazım.
Evet.
Ve farklı alanlara evrilebilecek esneklik kabiliyetini gösterebilmesi lazım.
Evet.
Meraklı olması lazım. Yani yeni konuları öğrenmesi için araştırmacı olması lazım. Onun dışında Şahin arkadan bir yerden bir ses geliyor galiba.
Rüzgar,
Dışarıda mısın sen? Yani böyle bir inşaat sesi gibi bir ses geliyordu da ondan.
aynen.
Neyse tamam, çok sorun değil.
Evet.
Rüzgar da geliyor, doğru söylüyorsun. Şimdi şöyle artık olduğumuz koşullarda idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Şu an nasıl değil mi peki şu an?
Şu an daha iyi. Biraz daha rüzgar sesi falan geçti.
Evet. Evet.
Şöyle baktığın zaman meraklı olması lazım dedik. Bir de diplomasi gerekiyor. Yani ister istemez belli bir diplomasi, yani şey değil bu diplomasiyle kastettiğim. Hani emme basma tulumba gibi her denileni yapmaktan bahsetmiyorum. Yani iletişim diplomasisi, ekip içerisindeki diplomasi, takım arkadaşı olup takım çalışmasına yatkınlık.
Takım çalışması.
Evet, bunlar çok önemli kavramlar.
Evet. Aslında çok iyi açıkladınız. Zaten şirketlerin de beklediği profiller bu koşulda, doğru mu?
Yani evet, şirketler şeyi de bekliyorlar mesela, yaratıcı olmasını da bekliyorlar.
Yani aynen.
Yeni fikirler üretmesini de bekliyorlar. Evet, takım çalışmasına yatkınlık çok önemli. Sonuç odaklı olmak. Yani sadece bir fikir geliştirmek değil, fikri sonuna kadar götürebilmek.
Aynen.
Bu da çok önemli konulardan bir tanesi. Zaten şirketlerin birçoğunda artık personel işe alımda ve değerlendirmede bu yetkinliklere bakıyorlar. Hem sayısal yetkinlikler olsun hem de davranışsal yetkinlikler olsun.
Evet. Birinci soru benim için açıklayıcı oldu. İsterseniz ikinci soruya geçelim.
Tamam.
İkinci soru ise kariyerinizi incelediğimizde stratejik pazarlama, iş geliştirme, kurumsal pazarlama, genel müdürlük ve melek yatırımcılık olarak farklı departman ve alanları deneyimlediğinizi görüyorum. Bunun sizin iş hayatınızda ve tecrübelerinizde etkisi nasıl oldu ve bu işleri yaparkenki motivasyonlarınız nelerdi?
Ya şöyle, şimdi insan bir hayat bir yolculuk, iş hayatı da bir yolculuk.
Evet. Aynen.
Ve her dönem bir şeyler öğreniyorsun. Ben mesela yeni şeyleri öğrenmeye çok meraklı bir insanımdır. Hiperaktiftim zamanında, çok hareketliydim yani.
Aynen.
İş hayatına geçince de bu hiperaktiflik farklı konuları öğrenme arzusuna dönüştü. Yani 2-3 senede ben bir şey öğrendiğim zaman yeni bir şey öğrenmek istiyorum. Yeni bir şey yapmak istiyordum hep. Mesela Koç grubunda 8 sene çalıştım. Son 4 senesi Arçelik'teydi.
Aynen.
Arçelik dipsiz bir okul esasında. Arçelik'te kalsam o enerjimi tatmin ederdim ama ben mobil sektörüyle ilgili bir şey yapmak istiyordum ve mobili daha iyi öğrenmek istiyordum.
Evet.
Zamanında Koç'ta çalışırken Turkcell'den bir teklif gelmişti şu bir o ile ilgili. Onu değerlendirememiştim. Sonra Arçelik'teyken Avea'dan bir teklif gelince onu kaçırmak istemedim. Hemen geçtim Avea'ya, mobil tarafına. İşte 3 sene Avea'da çalıştım. Sonra Avea ile Türk Telekom birleşiyordu. Ben pazarlamanın her tarafını öğrenmiştim. Yani işte ürün, fiyatlandırma, konumlandırma, marka, fakat medyayı bilmiyordum. O dönem bana hem bir Vodafone'dan bir teklif vardı hem medyadan bir teklif vardı. Bir medya ajansına genel müdür olarak geçtim ki medyayı öğreneyim diye. İşte böyle o yolculukta şeylere karar veriyorsun.
Evet.
Yani belli şeyleri öğreniyorsun, belli şeyleri başarıyorsun. Başardıktan sonra ya o önceden senin içinde oluyor öğrenmek istediğin şeyler ya da o dönem bir fırsat çıkıyor. O fırsatın geleceğe dönük bir trend ya da bir kapı açacağını görüyorsun o trendin. Onun üstüne gidiyorsun.
Evet.
Ben de bu iş değişiklik kararlarını bu şekilde verdim. Girişimcilik, ben hep girişimci olmak istiyordum zaten. Yani iş kurmak istiyordum. Çünkü bir, insanlara iş fırsatları yaratmak istiyordum. İki, babam profesyonel olarak çalıştığı için ben kariyerime daha böyle özgür bir şekilde devam edebileceğim bir kariyerim olsun istiyordum.
Evet.
O yüzden de profesyonel olarak çalıştığım zaman bile girişimci olan arkadaşlarıma yatırımlar yaptım. Yani kimi insan gayrimenkul yatırımı yapar, kimi insan hisse senedi alır, işte kimisi altın alır falan. Ben hep böyle risk aldım. Girişimlere yatırım yaptım. O girişimler de ortaklarımı doğru seçtiğim için, onlara destek olduğum için networking anlamında ben profesyonel çalıştığım halde iyi bir şekilde devam etti baktığın zaman. Öyle olunca da işten ayrıldıktan sonra da onlarla ilgilenecek bir vaktim oldu ve yeni girişimlere fırsatlar açtı bu. Yani girişimcilik yapmak istediğim için girişimcilik yoluna geçtim ama kurumsal hayatta da hep güzel tecrübeler kazandım. Onları da üstüne koyarak devam ettirdim. Hatalarım çok oldu. Başarısızlıklarım da oldu ama onlardan yılmadım. Öğrenerek devam ettim diyebilirim yani.
Zaten önemli olan o başarısızlıklardan bir ders çıkarıp ilerleyen süreçte o dersleri daha iyi yapmak önemli olan, doğru mu?
Kesinlikle evet. Yani hata yapmaktan korkmamak lazım. Başarısızlık olmaktan korkmamak lazım.
Risk almak.
Çünkü hayat bununla alakalı bir şey. İnsan hata yapar. Ama önemli olan o hatayı bir kere yapmak. Hatayı defalarca üst üste yapmamak yani.
Doğru. Doğru. Peki mesela burada size söylemiştiniz ya melek yatırımcılık, melek yatırımcıyım, risk alıyorsunuz yani bir nevi. Bu risk alırken neyi göz alıyorsunuz? Yani eğer yaptığınız yatırım sizin beklediğiniz potansiyeli vermezse nasıl bir çözüm buluyorsunuz?
Ya şöyle bir kere herkesin kendine göre kaybedebileceği bir para var. Kaybedeceği o parayı da kaybettiği zaman o paranın şöyle bir para olması lazım.
Evet.
Seni üzecek ama öldürmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Yani o parayı için bir hafta üzülebilirsin belki.
Evet.
Ama hayatına devam edebilirsin ondan sonra. Ben yatırımlarımı yaparken genelde bazı çoğu yatırımda öyle karar verdim. Yani koyduğum tutar benim canımı yakabilirdi ama beni çok böyle yıkmayacak bir tutar olmasına dikkat ettim başlarda özellikle.
Evet.
Ve orada şeye baktım. Yani iş fikrine baktım. Çok böyle oturup deli gibi, şimdi bu herkes bunu böyle yapmaz. Ama koyduğum tutardan da dolayı sepetteki yumurtaları çok şeye dağıttım.
Evet.
Farklı yerlere dağıtmaya çalıştım. Ve iş fikrine, o işi yapacak kişiye baktım. Onun potansiyeline çok inanıyorsan biraz da business planına bakıp yani böyle defalarca açık bulmaya çalışmadım.
Evet.
Çünkü bir işte açık bulmaya çalışırsan çok işte açık bulursun.
Evet.
Önemli olan o açıkları geliştirecek geri bildirimleri verip o kişinin, yani o işi yapacak insanların o geri bildirimlerle o işi düzeltebilmesi. O yüzden bu şeyden buna dikkat etmeye çalışıyorum yani Şahin.
Evet.
Bu arada Şahin, arkadan gene böyle bir televizyon ya da radyo gibi bir ses geliyor. O senin sesini de benim sesimi de yayında biraz bastırabilir. Ona eğer yani başka bir yere geçebiliyorsan daha iyi olabilir.
Tamam, şu an daha iyi mi? Birisi telefonla konuşuyordu da dışarıda bulunduğum için şey olmadı. O yüzden kusura bakmayın.
Sorun yok Şahin, boş ver. Biz devam edelim. Ya böyle bu koşullarda da yayını devam ettiririz. Önemli olan insanların duyup anlaması yani ve senin sesinin iyi geliyor olması.
Evet. Evet. Aslında şimdi şöyle bir şey var. Mesela bir şirket çatısı altında kalmak yerine, yani gördüğümüz kadar birçok şirket değiştirmişsiniz. Bunu bir kenara bırakıp kendi şirketinizin çatısını oluşturup kendi marka değerinizi şirketinize taşıdınız. Kendi işini kurmak isteyenler için tavsiyeleriniz neler olabilir?
Yani şimdi şöyle, benim çok arkadaşım var gerçekten liseden beri. Onlar bir kurumda kaldılar ve o kaldıkları kurumlarda 20-25 sene çalışıyorlar, hala da oradalar.
Evet.
Ve işte genel müdür yardımcısı oldular, genel müdür oldular ya da direktör oldular. Maaşları, seviyeleri de iyi.
Evet.
Şimdi böyle insan, böyle bir hayat yolu da var, kariyer yolu. Benim çizdiğim kariyer yolu biraz daha zor bir yol.
Evet.
Daha farklı şeyler öğrenmeye çalıştığım bir yol.
Evet.
Ve O biraz kişilikle alakalı bir şey ve kişiliğine göre karar vermen gereken bir şey. Yani bir alanda senelerce devam edebilirsin bir şirkette ya da kendin farklı şirketlerde farklı tecrübeler kazanabilirsin ama ben kendime baktığım zaman bile benim bir Koç grubu tecrübem var.
Evet.
İşte içinde Arçelik olan o 8 sene. Sonra bir mobil operatör tecrübem var 3 sene. Sonra bir 3 sene medya tecrübem var.
Evet.
Onun üstüne 6 sene bir Vestel tecrübesi var.
Sonra
Yani esasında baktığında 4 tane farklı tecrübem var.
aynen.
Ancak ben o dönemlerde bu melek yatırımcılık tarafını da yaptığım için 3 tane ayrı işe de yatırım yapmıştım. Şimdi ilk defa son 8 ayda farklı alanlarda farklı şeyler yapacak vaktim de olduğu için büyük şirketlerde üst düzey bir pozisyonda çok farklı alanları da yönetmeye gelen bu multitasking, yani birden fazla işi yönetebilme alışkanlığından gelen farklı alanlara bakabilme yetkinliğine de sahip olduğum için biraz daha kendimi tecrübelerim kapsamında genişletebiliyorum.
Evet.
Burada girişimcilik kararını almak şununla alakalı bir şey.
Evet.
Eğer sen kendini yeteri kadar özgür hissetmiyorsan kurumsal ortamda ve kendi fikirlerini istediğin gibi hayata geçiremeyeceğini düşünüyorsan ve başka türlü daha büyük fayda sağlayacağını topluma ve yanında çalışanlara inanıyorsan ve o iş modeline inanıyorsan o girişimcilik yolculuğuna çıkmak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Aslında benim hayal ettiğim gibi siz mesela bizim okula geldiğinizde size de söylemiştim etkinliğe. Benim hayal ettiğim de aynı sizin gibi kurumsal markalarda, şirketlerde çalışıp sonradan kendi yolumu çizmek. Sizi ideal olarak görüyorum yani.
Çok sağ ol.
İnşallah ben de
Yani ben bunu başka bir büyüklerimden tavsiye olarak almıştım. Sen de bence bana şöyle demişlerdi. Tunç, tecrübeyi başkasının parasıyla kazan, kendi işini kendi tecrübenle kur. <laughs> O doğru bir yol yani esasında baktığın zaman.
çok mantıklıymış. Aslında cidden bu söz çok anlamlıymış. Bunu şey yapacağım, unutmayacağım.
Tamam. Tamam Şahin.
Şimdi son soruma geldim.
Tamam.
2017 yılında en başarılı 50 CMO'dan birisi oldunuz. Bu başarının altında yatan temel nitelikler nelerdi? Bize bahsetmek ister misiniz?
Yani en başarılı pazarlama genel müdür yardımcısını beni o dönem işte Kapital Dergisi'ndeki CEO'lar ve CMO'larda bir anket yapmışlar.
Aynen.
160 kişiye falan.
Evet.
Onlar tarafından seçilmiştim. Bir tane nedeni ekip baktığın zaman. Ekip hem şirket içerisindeki çalışma arkadaşlarım hem o dönemki yöneticilerin bana açtıkları alan, yani çok karışmamaları. İkincisi ekiple beraber o dönem çalıştığımız ajanslara verdiğimiz brieflerin ve onlara yaptırdığımız çalışmalarda yaratıcılıklarına bizim onların sınır koymamamız.
Evet.
Ve doğru briefleri verip şirketin doğru stratejilerini anlatılmış olmamız.
Evet.
Stratejinin üstüne gelmesi bunların. Yani önce strateji kuruyorsun. Ondan sonra şirketin gerçek kasları, kuvvetli olan yerleri neyse onları belirliyorsun. Ondan sonra bunu sürdürülebilir şekilde ve devamlı yapıyorsun bunun iletişimini. Ve sürüden ayrılacak, hani ezberi bozuyoruz ya, o ezberi bozacak söylemlerle, yani fark yaratacak işlerle yapmaya çalışıyorsun.
Evet.
Onda da cesaret göstermen lazım.
Hı.
Bunların hepsi bir araya geldiği zaman bu başarı geliyor. O dışarıda bunu takdir eden insanlar olunca da seçiliyorsun. Onlar takdir etmeyebilirlerdi. Sağ olsunlar öyle değerlendirdiler. Ben de 3 sene üst üste yılın en başarılı pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı seçildim. Ama bu tek başına olacak bir şey değil. Sen tabii liderlik ve önderlik ediyorsun.
Kesinlikle.
Fırsat açıyorsun. Ama esas olarak bunun şeyi şeyden geliyor.
Evet.
Baktığında bir bütünden ortaya çıkıyor yani. Tek başına değil.
Evet. Aslında o bizim mesela kulüpte de var. Yani şimdi biz 30-35 kişilik bir kulüp ekibimiz var. İçinden 3-5 kişi çalışmadığında tam verim alamıyoruz. Yani iyi işler çıkarmak için hepimiz bir olup aynı düşüncede, aynı yolda ilerlememiz gerekiyor. Takım arkadaşları bu yönden sizin de söylediğiniz gibi çok önemli. Yani bir yere gelmek istiyorsanız takım takım önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, aynen en önemli şeylerden bir tanesi ekibin uyum içerisinde olması, birisinin de onlara liderlik etmesi yani.
Evet. Valla Tunç Bey çok teşekkür ederim. Yani bana buraya kabul ettiğiniz için ayrı teşekkür ederim. Bu değerli vaktinizi ayırdığınız için ayrı ve bu sorulara da cevap verdiğiniz için ayrı teşekkür ediyorum.
Şahin, ben katılıp bu sorularla vizyonunu, merakını başkalarıyla paylaşma olgunluğunu gösterdin ve cesaretini gösterdiğin için çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle şeylere katılmak ve soru sormak her zaman başlangıçta zor geliyor. Sen de inşallah diğerlerine örnek olursun. Daha fazla insanların daha farklı sorularını ve cevaplarını, sorularını ve merak ettiği konuları cevaplandırabiliriz.
İnşallah.
Sevgi ve sağlıkla kal.
İnşallah. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Arkadaşlarına kulüpteki çok selamlar. Sevgiler.
İyi günler. Görüşürüz.